İyi akşamlar sevgili seyirciler. Yine bir futsal gecesinde Galaxy Futsal V4 Şampiyonlar Ligi ön eleme maçlarının rövanş maçları için bir aradayız. Bugünkü ilk maçımız Esperion'la veteranlar arasında oynanacak. Maç şu anda başlıyor. Esperion'u Red'de izleyeceğiz. Veteranları ilk yarıda Blue'da izliyoruz. Esperion'un kadrosunda kalede Nico, forvette Messi, sağ kanatta Miko ve Denkoko olacak. Blue'da ise veteranlarda ise kalede Holosko, Marston, Kerem ve Robin'i izleyeceğiz. Şu anda Red'in yoğun baskısıyla başladı maç. Robin aldı. Robin ileriye doğru gelişi güzel bir top. Nico açıyor oyunu Miko'ya doğru. Şu anda Denkoko Messi'ye aktardı. Messi bir şut vurdu. Holosko'dan döndü. Miko Messi'ye attı. Messi Denkoko. Denkoko Nico'ya aktarıyor. Nico'dan Miko'ya geldi şimdi. Miko ortaya açtı. Messi şutu atamadı. Miko vurdu ve ilk gol geliyor. 47. saniyede Esperion 1-0 önde. Adına prestij maçı diyebiliriz. Ve ikinci gol de geldi dakika 1'de. Maça Esperion'un yoğun baskısıyla başlamış olduk. Şimdi Robin Marston'a aktardı. Marston Miko aldı topu. Top oradan çıkacak mı? Miko duvarla paslaşıyor. Kerem uzaklaştırdı ama Nico'ya geldi top. Şimdi Messi, Marston uzaklaştırma çabasında top veteranlarda kalır mı derken Nico aldı. Nico yukarıya doğru oynadı. Denkoko'dan Messi'ye. Messi ileri doğru Miko'ya aktardı. Miko, Messi, Miko. Miko şimdi ne yapacak diye bakıyoruz. Aşağıya aktardı. Denkoko. Denkoko yukarı, Messi şutu vurdu. Marston'dan döndü. Şimdi Nico açtı oyunu. Top veteranlara geçiyor. Hemen geri kazanıyor Esperion. Veteranlar çıkmakta zorlanıyor derken Red bir gol daha buldu. Esperion 3-0 önde. Dakika 2. Nico şimdi Kerem araya girmeye çalıştı. Top veteranlarda kalır mı? Yanlış bir pas geldi. Miko ileriye doğru gelişi güzel vurdu. Holosko. Holosko'dan Kerem'e. Kerem Marston'a aktardı.
Marston'dan tekrar aşağıya Holosko'ya doğru. Holosko şimdi gelişi güzel uzaklaştırdı. Top Miko'da. Miko geriye döndü. Nico. Nico'dan Messi'ye. Messi aşağıya doğru. Miko'ya doğru gelir mi? Bir hata geldi ama gol olmadı. Marston uzaklaştırmaya çalışıyor şimdi. Top yine Esperion'da. Esperion Messi vurdu. Marston kurtarıyor. Miko. Bir şans daha olacak mı? Aşağıya oynadı. Denkoko ve gol oldu. 4 oldu. Dakika daha 2.50. Veteranlar gerçekten çok zorlanıyor. Derken bir hata daha geldi. Miko golü buluyor. 5-0 oldu skor. Gerçekten veteranlar çıkmakta çok zorlanıyor derken bir gol daha geliyor. Denkoko attı. 6-0 oldu. Bu maçlarda yapılan hataların affı yok ve çok basit hatalar yaparak rakibe gol veriyorlar. Rakip atmıyor, resmen veteranlar attırıyor. Şimdi Miko Denkoko'yu oynadı. Denkoko'dan Miko'ya Robin çıkartıyor. Tekrar Miko'da. Bir ters top daha Holosko kendi kalesine gönderdi. Toplam skor 7-0 oldu. Daha ilk yarının yarısındayız. Fark kim bilir ne kadar olacak. Nico'dan Messi'ye bir şut, Marston kurtarıyor. Miko geriye çıkarmak istedi. Şimdi Messi şut denedi. Bakalım veteranlar çıkarabilecek mi topu? Şimdi Robin uzaklaştırmaya çalıştı. Miko geriye oynuyor. Şu anda top red yarı alanında kaleye en yakın noktaya kadar ilk defa gelmiş oldu. Bu arada hala Blue'nun bir şutu yok maçta. Bir şut geldi, 8 oluyor. Denkoko uzaktan gönderdi. Esperion adeta şov yapıyor bugün. Nico. Nico'dan Messi'ye. Messi aşağıya aktardı. Miko, Denkoko, Messi, Miko gerçekten müthiş bir organizasyonla golü buldular. 9. gol gerçekten güzeldi. Şimdi Marston. Marston'dan yine yanlış bir top geldi. Hatalı pas. Yine bir Esperion hata izleyecektik. Robin araya giriyor. Robin uzaklaştırdı. Nico aldı topu. Nico bir hata gelir mi? Gelmedi. Şimdi top Miko'da. Holosko. Holosko uzaklaştıramadı. Riskli toplar, riskli paslar.
Denkoko Messi'ye, Messi'den bir şut, Marston kurtarıyor. Şimdi Nico oyunu açmak istedi. Top gerçekten veteranların ayağında hiç kalmıyor. Kaptırdıkları topları bile çok çabuk kazanıyorlar derken bir gol daha oldu. 10-0 oldu. İlk yarıda artık son dakikaya girerken Esperion farkı 10 yapmış oldu. Gerçekten veteranlar adına çok üzücü bir skor. Şimdi Nico'dan Miko'ya. Miko yukarı doğru açıldı. Nico. Nico'dan Denkoko'ya geldi. Denkoko ortaya açtı Miko. Miko'dan kötü bir pas geldi. Şimdi tekrar Miko. Messi'ye aktardı. Messi bir kendi etrafında döndü, geriye attı pası. Şimdi Nico Denkoko'ya. Denkoko'dan şut. Adeta etten duvar ördüler kaleye derken bir gol geldi. Hiç etten duvar falan çözüm olmuyor. Her türlü golü atıyorlar. Holosko şimdi Robin'e. Robin açamadı topu. Top Miko'da kaldı. Bakalım ilk yarı böyle bitecek mi? Miko'dan bir şut geldi ama iyi bir şut olmadı. Şimdi Denkoko'dan aman Allah'ım bir gol daha geldi. 12 oldu ilk yarı. 12 oldu, böyle biter mi? Evet, böyle tamamlandı ilk yarı. İkinci yarıda tekrar karşınızda olacağız. Tekrardan iyi akşamlar. Esperion Veteranlar maçının ikinci yarısıyla karşınızdayız tekrardan. Galaxy Futsal'da 14 futsal odamızla yayındayız. Bildiğiniz gibi Haxball aleminin en kaliteli sunucusu Galaxy Futsal'a herkesi bekliyoruz. Web sitemize galaxyhex.com.tr adresinden ulaşabilirsiniz. Takımlarda değişiklikler olacak mı diye bakıyorum. Sanırım yedekleri yok odada. Aynı kadrolarla devam edecekler gibi duruyor. Ve ikinci yarıya veteranların vuruşuyla başlıyoruz. Robin Marston'a gönderdi. Şimdi Robin aldı. Nico kaptı topu. Nico ileri taşıyor. Messi'ye. Messi, Kerem girdi araya. Kerem topu uzaklaştırabilecek mi? Köşede sıkıştı top. Messi bastırıyor. Kerem çıkarmaya çalışıyor. Denkoko da geldi. Kerem çıkardı. Fakat Robin topu tutamadı elinde. Şimdi Robin şut bulabilir mi diye baktım ama Denkoko aldı. Şimdi Messi'ye aktardı. Messi bıraktı. Miko şut vurdu. Marston'dan döndü. Tekrar Miko aşağıya gönderdi Denkoko. Denkoko'dan Nico'ya geldi top. Şimdi Miko Messi'ye aktardı. Messi geri dönüyor Miko'ya. Marston araya girdi. Top açıldı.
Şimdi Nico topu çok güzel çıkardı. 2'ye 1 geliyor Messi. Messi şut mu vuracak derken golü buldu. Messi'den harika bir gol geldi. Pas atacak mı, şut mu çekecek diye bakarken bir anda şutu vurdu ve golü buldu. İkinci yarıdaki ilk gol. Şimdi Miko, Nico'ya gönderdi. Tekrar Miko orta açacak mı? Açamadı. Kerem girdi araya. Kerem uzaklaştırmaya çalışıyor. Holosko. Holosko, Messi girdi araya. Holosko kaptırıyor topu. Top geriye doğru, kaleciye doğru gelirken Marston girdi. Marston'dan Robin'e. Robin, veteranlar hala ilk şutunu atamadı maçtaki. Veteranlar büyük hayal kırıklığı yaratıyor bugün. Şimdi Marston. Marston'dan Kerem. Kerem'den Holosko'ya indi top. Messi aldı. Messi'den Denkoko'ya. Messi geriye doğru Miko. Miko önünü alabilecek mi? Holosko şimdi ileri aktardı Kerem. Kerem'den Robin'e. Robin yine alamadı topu. Gerçekten veteranlar çok kötü çıkıyorlar. Oyun kurmada çok sıkıntı yaşıyorlar. Kale boş. Denkoko golü buluyor. İkinci yarıda 2-0 oldu. Toplam skor şu anda 14-0. Holosko. <clears throat> Holosko uzaklaştırdı. Nico'dan Messi'ye. Messi şut denedi uzaktan. Holosko için kolay bir şut oldu. Marston'dan Robin'e. Robin şimdi yine Robin harcadı diyebiliriz pozisyona. Şimdi Messi Miko'ya. Miko Denkoko'ya döndü. Denkoko aşağıya oynar mı? Oynadı. Messi de. Messi ortamı açacak. Geriye döndü. Denkoko Nico'ya bıraktı. Nico'dan Marston'a. Nico gerçekten bugün kalecilikten çok oyun kurma işiyle veteranların ceza sahası yayına kadar çıkıyor. Gerçekten hücuma çok katkısı oldu bugün. Şimdi Marston, Marston, Kerem, Nico. Nico'dan Miko'ya. 2'ye 1 geliyor yine Esperion. Miko şut vurdu. Holosko kurtardı. Denkoko Miko'ya. Miko yine şut vurdu. Yine olmadı. Messi bu işe biraz sinirlendi gibi. Şimdi Robin ilk şutu geliyor veteranların. Aman Allah'ım, biraz cılız bir şut oldu ama şut şuttur. Şimdi Denkoko açtı. Messi'ye kendine çarptırarak golü yaptırdı. İnanılmaz bir gol daha geldi Esperion'dan.
Messi Denkoko'ya. Denkoko Messi vurdu şutu. Bir gol daha geliyor. 4-0 oldu ikinci yarıdaki skor. Toplam skor 16-0 şu anda. Bakalım fark daha açılacak mı? Şu anda veteranlar kaleyi de bıraktı. Dördümüz birlikte çıkarsak gol bulabiliriz <laughs> diye düşünüyorlar. Ama Denkoko şutu vuramadı. Denkoko ölü taklidi yapıyor. Miko şimdi Denkoko'ya tekrar. Denkoko açtı. Yukarı doğru Messi vurdu, gol. Messi vurdu, gol. Toplam skor 17 oldu. Robin'den Marston'a. Marston açıyor. Artık veteranlar işi muhabbete sarmış durumda. Maçı bırakmış gibiler. Konsantrasyon kalmadı. Holosko şimdi köşede topu sıkıştırıyor. Messi aldı topu. Messi Marston uzaklaştırıyor. Kerem. Denkoko aldı. Denkoko açtı Messi'ye. Messi'den bir orta. Miko ve bir gol daha geldi. 18 oldu skor. Robin Marston'a. Marston'dan Holosko'ya. Holosko Kerem. Denkoko aldı topu. Marston aşağıdan atak sürüklemeye çalışıyor. Top Nico'ya kadar geldi. Şu anda Nico duvarla paslaşıyor. Messi orta sahada aldı topu. Messi'den bir orta. Miko vurdu. Direkten döndü top. İnanılmaz bir gol kaçtı yine. Şimdi Holosko aldı. Holosko Marston'a geldi. Kale boş. Bir gol daha gelir mi? Kerem uzaklaştırdı. Şimdi Miko aldı. Miko'dan bir orta. Messi vurdu Miko'ya doğru. Bugün gerçekten veteranlarda isimleri çok fazla sayamadık. Miko'dan bir gol daha geldi. Toplam skor 19 oldu şimdi. Artık maçtaki son bir dakikaya girdik. Kerem'den ileriye doğru Denkoko. Şimdi Miko. Miko bir şut denedi. Bireysel bir şut. Başarılı olmadı. Kerem'den Marston'a. Marston'dan gelişi güzel yine bir vuruş geldi. Şu anda Robin yine Esperion atağına dönüştü. Messi şut denedi. Kerem girdi araya. Bu top uzaklaşacak mı derken Miko bir gol daha buldu. Şimdi skor 20-0 oldu. Gerçekten normalde veteranlar bir gol bulabilir mi falan filan diye söylenirdim ama gerçekten adamlar şut bile çekemeden maçı tamamlayacaklar. Bir tane cılız bir şut geldi. Ona da artık ne kadar şut diyebilirsek. Ve artık maçtaki son saniyeler ve maç tamamlanıyor. Esperion veteranlar karşısında 20-0 kazanıyor.
Günün ilerleyen maçlarında tekrardan beraber olacağız. Şimdilik hoşça kalın.